Söz seçime getirildi mi, getirilmedi mi? Evet, getirildi. Ve ne diye yükseltiyor sesini şehit yakınları? Şehidimizi mahcup etmeyin diye. Şehidi mahcup ettiler mi? Ettiler. Bir de göze girmeye çalışanlar var. Neyle? AK Parti aday adayıymış. Çelek parçalayarak göze girmeye çalışanlar. Ve bu ülke bir acıyı yaşıyor, bir yası tutuyor. Her ne kadar milli yas ilan edilmemiş olsa da birileri de göze girmeye çalışıyor. Ya da seçim için, bir yerel seçim için belediye başkanı seçilecek. Bizim kapımıza gelinmesin, kapınıza gelinmesine izin vermeyin cümleleri. Yakışıyor mu bu ülkeye? Yaşanan acı peki çok sıcak, çok taze bir acı hala ve bir bildiri tartışması. İmza verdiniz, imza vermediniz. Peki farklı bir yerden konuşmak istiyorsa bir parti, yani bu büyük yası bir imzaya ezberlenmiş bir bildiriye sığdırmak istemiyorsa mesela, artık yeter diyorsa, duyulmasın mı? İmzalamadınız, o zaman siz teröristsiniz gibi bir yaklaşımla mı ilerlenecek? Kimsenin birbirini dinlemediği, kimsenin birbirini anlamamak için elinden geleni yaptığı ama bunların hepsini de siyaseten, sandık için, seçim için, koltuk için yaptığı günlerden geçiyoruz. Sonra ne olacak? Soru şu olacak. Şehit aileleri acılarıyla, yaslarıyla baş başa bırakılacak. Türkiye'nin gündemi oradan oraya savrulacak bir seçim gündemi. Bu cümlelerde belki zaman zaman mitinglerde kullanılacak. Yine o için. Gelelim bir de siyasetteki o bildiri tartışmasına.
Terörle yol yürüyenlere, terör örgütlerini maşa olarak kullananlara, iradesini Kandil'deki alçaklara teslim edenlere, üç beş oy alacağız diye bölücü hainlere, kapı kulu olanlara meydanı asla bırakmayacağız.
Pençe Kilit'ten durup durup bir günde altı şehit, bir günde altı şehit gelen bir durum ortadayken hiçbir şey olmamış gibi sorunu bir A dörde imza atarak çözülmüş gibi göstermek milleti kandırmaktır. Esas vatana ihanet budur.
C H P'nin terör örgütüne müzahir yapıyla kurduğu seçim ittifakı menfaat birlikteliğinin ötesine geçerek ideolojik kaynaşmaya dönüştü.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Pençe Kilit Operasyonunda on iki şehit verilmesinin ardından ilk kez konuştu. Aynı gün iki farklı toplantıda verdiği mesajlarla bildiriye imza atmayan C H P ve DEM Partisi'ne yüklendi. C H P mecliste AK Parti, İYİ Parti, Saadet Partisi ve M H P'nin teröre karşı ortak bildirisini imzalamamış, terörü lanetleyen kendi bildirisini yayınlamıştı. Özgür Özel ise iktidara terörle mücadele soruları yöneltti.
Milletin temsilcisi olmak yerine bölücü örgütün siyasi uzantısı gibi davrananları zaten muhatap almıyoruz.
Bunlar bizim gözümüzde kendi özgür iradeleri olmayan siyasi kuklalardır.
Cumhuriyet Halk Partisi meclisi bilgilendirmeyen Adalet ve Kalkınma Partisi ile bir A dört kağıdın üzerinde ortaklaşıp da onların yaptıkları bütün eksiklikleri, bütün kusurları meşrulaştırmaya itiraz etmiştir. Pençe Kilit Operasyonu hedefinin ne olduğunu sorguluyoruz. Bu hedefin ulaşılıp ulaşılmadığını söylesinler. Ulaşıldıysa niçin oradayız? Ulaşılmadıysa kusur kimde, hata kimde?
Ne Kandil ve Suriye'deki terör baronlarının ne de bu hainlerin yularını ellerinde tutanların bizi yolumuzdan alıkoymasına müsaade etmeyeceğiz.
Ne zaman gelip Milli Savunma Bakanı gerekli bilgilendirmeleri yapacak? Lojistik imkansızlıklara dikkat çekiyor askerlerimiz. Bazen aç bıraktığını, bazen gerekli lojistik sağlanamadığı için hayatlarının tehlikeye girdiği ortaya çıkıyor. Oradaki askerlerimizin hayatlarını korumak, onlara sahip çıkmak bizim sorumluluğumuz gereğidir.
Özgür Özel, operasyon bölgesinden alınmayan askerlerimiz var mı diye sormuştu bölgede. Lojistik sıkıntılar yaşandığına dikkat çekti. Operasyonun yapılışında kusur, hata var mı diye sordu. Bahçeli de bütçe görüşmelerinde konuşma sırası DEM Partisi'ne gelince genel kuruldan ayrıldı. C H P'yi takip edecek misiniz sorusuna imalı yanıt verdi.
Cumhuriyet Halk Partisi'ni de takip etmeyeceğim. Arkadaşlarım da takip etmeyecekler. Anayasa Mahkemesi'nin yapması gerekeni yapıyorum.
Sayın Bahçeli'nin canı sağ olsun, geçen konuşmamızı dinleyip o konuda övgülerini ifade etmişti.
Cumhurbaşkanı Erdoğan akşam saatlerinde Mehmet Akif Ersoy'u anma günlerinde konuştu. Sert cümleler kurdu.
Teröristle aynı dili konuşan, terörist gibi muamele görmekten kaçamaz. Demokrasimizin imkanlarını kullanarak devlete, millete ve milli iradeye pusu kurulmasına asla müsaade etmeyiz.